Merhaba arkadaşlar. Okuma yöntem ve tekniklerinden birincisi sesli okuma. Sesli okumada telaffuzlarını ve hangi bağlamda kullanıldıklarını anlarız. Okuma seviyelerini burada belirleriz. Öğretmen örnek okuma yaptıktan sonra kavramayı sağlamak için sorular sorabilir. Konuşur gibi okuması lazım. Estetik okumayı da ne yapar? Burada içerir. Ee, sonra ne yapabiliriz? Örnek okumadan sonra da gruplara ayırabiliriz. Özetleyerek okumada ise konunun ana hatlarının kavranması var. Bazı sorulara burada ne, ne yapılır? Cevap aranır. İşaretleyerek okuma. Altını çizdikleri bölümleri kendi cümleleriyle ifade ederek anlamlı bir metin oluştururlar. Okuma tiyatrosunda ise metin yapısı, dili, metinde yer alan şahıs ve varlık kadrosunun özelliklerini anlamayı sağlarlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir gün kesinlikle gelecek.